TV48 ekranlarından Sağlığın İçinden programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecem Kiriş. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Öğrenme güçlüğü. Bugün bu soruları çok kıymetli bir uzmana soracağız değerli izleyiciler. Eğer siz de çocuğunuzda farklılıklar gözlemliyorsanız ve bu konuda bilgi sahibi olmak istiyorsanız bugün çok doğru bir adrestesiniz. Yanımızda Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi uzman öğretici Sıdıka Bozkurt Kuray var. Sıdıka Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar, sizleri tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben Sıdıka Bozkurt Kuray, Eskişehir Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık 13-14 senedir özel eğitim sektöründe çalışmaktayım. 3-4 senedir de Sempati Özel Eğitim Merkezi'nde görev almaktayım.
Çok temel bir soruyla sohbetimize başlamak istiyorum. Hocam öğrenme güçlüğü nedir? Bu kavramı tam olarak nasıl açıklayabiliriz?
Tabii ki sizlerin de biraz önce dediği gibi bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Öğrenme güçlüğü. Hepimiz biliriz ki her çocuğun öğrenme şekli farklıdır. Fakat bazı çocuklar okuma, yazma, dinleme ya da matematik gibi konularda yaşıtlarına oranla zorluklar yaşamaktadır. Fakat yaşadıkları bu zorluklar zekadan kaynaklanmaz. Aksine bu çocuklar zeki, yaratıcı ve meraklıdırlar. Sadece beyinlerinin bilgiyi işleme süreçlerinde farklılık göstermesidir. Aslında daha açıklayıcı olursa öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar normal ya da normal üstü zekaya sahip olan bireylerin okuma dediğimiz disleksi, yazma dediğimiz disgrafi, matematiksel beceriler dediğimiz diskalkuli gibi akademik becerilerde yaşıtlarına oranla zorluklar yaşamasıdır. Bu durum sanılmasın ki işte çocukta görme bozukluğundan ya da işitme bozukluğundan ya da motor yetersizliğinden veya çocuğa verilen eğitimin yetersizliğinden kaynaklı diye düşünülmesin. Bu çocuklar öğrenebilir. Fakat farklı yollarla, farklı yöntemlerle öğrenmesi gerçekleştirilir. Dediğim gibi sadece beyinlerinin bilgiyi işleme süreçlerindeki yaşadığı farklılıktan dolayı yaşadıkları zorluklardır.
Peki biraz erken yaşlara dönersek Sıdıka Hocam, erken çocuklukta öğrenme güçlüğü kendini nasıl belli ediyor ve belirtiler ne zaman fark edilmeye başlanıyor?
Genel olarak öğrenme güçlüğü tanısı ilkokul döneminde, birinci sınıfın ikinci döneminde tanılama süreci başlıyor. Fakat erken dönemde de fark edilebiliyor. Hatta bebeklik döneminde bile fark edilebiliyor. Çocuklarda görülen konuşma gecikmesi bunun bir belirtisidir. Fakat şöyle bir yanlış anlaşılmaya meyil vermek istemiyorum. Her konuşma gecikmesi yaşayan çocuk öğrenme güçlüğüdür diye bir durum yok. Bu sadece belirtileridir. Peki okul öncesi dönemde yani 3-6 yaş döneminde nasıl bir belirtileri vardır? Çocukların kavram öğreniminde zorluk yaşarlar. İşte sayıları, renkleri, şekilleri öğrenmekte güçlük yaşarlar. Ya da bir oyunun kurallarını öğrenmede, oyun içerisinde bu kuralları sürdürmede zorlanırlar.
Çocuklar zamansal kavramlarda da güçlük çekerler. Örneğin dün, bugün, yarın, sabah, akşam gibi konuları karıştırabilirler. Hatta motor becerilerinde de bir gerilik gözlemlenir. İnce motor becerilerinden bahsedecek olursak işte kalem tutma, makas kullanma ya da düğme ilikleme, ayakkabısını giyme gibi ince motor becerilerinde ya da duran bir topa vurma gibi motor becerilerinde de gerilik gözlenmektedir. Dikkatini toplamada daha kısa süreli olur. Ritmik bir sayı saymada da zorluk yaşayabilirler. Yeni bir sözcüğü üretmede, konuşmada da bir gerilik gözlenmektedir. Bunları nitelendirebiliriz. Aslında daha bir sürü maddemiz var ama bu yeterli olacağını düşünüyorum.
Genel olarak bunlar diyorsunuz.
Evet.
Erken tanıyı nasıl yapabiliriz mesela? Ebeveynler, öğretmenler erken tanıyı nasıl koyabilir ve erken tanıda tedavinin önemi nedir?
Erken yaşlarda fark edilen öğrenme güçlüğü, çocuğun özgüveninin çok fazla kaybetmeden ihtiyacı olan bireysel eğitim desteğinin daha erken dönemlerde başlaması sağlanır. 0-6 yaş döneminde beyin gelişimi çok hızlıdır ve bu dönemde yapılan doğru müdahaleler, doğru yöntemlerle çocuğun potansiyelini daha erken ortaya çıkartabilir ve başarıyı tattırmış oluruz. Aksi takdirde çocuk yaşamış olduğu yetersizliklerden dolayı kendini daha geri plana atıp hem akademik hem de sosyal ve duygusal yönden sorunlar yaşayabilir. Bu süreçte öğretmenlerin ve ailelerin gözlemleri aslında bizler için çok önemlidir. Çocuğu fark edilip doğru yöntemlerle bu müdahaleyi yaparsak çocuğumuzun hani ileri dönemde, çünkü 3. 4. sınıfa geçtiğimizde bu tipik gelişim gösteren çocuklarla arasındaki fark daha da fazla olacaktır. Bu yüzden ne kadar erken dönemde tedaviye başlanırsa çocuğumuzun topluma kazandırılması konusunda o kadar faydalı olacaktır.
Teşekkür ediyoruz. Sıdık Hocama çok teşekkür ediyoruz. Hemen bir diğer konuğumuzla programımıza devam ediyoruz. Öğrenme güçlüğü konusunda hemen bir diğer konuğumuz var. Programımızda kendisi uzman öğretici Mehtap Kenci Özdemir. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
İlk önce sizleri bir tanıyalım.
Uzman öğretim Mehtap Kenci Özdamar ben. 5 yıldır eğitimde çalışıyorum. Son 2 yılımı özel eğitimde devam ediyorum.
Hocam şimdi size şu soruyu yöneltmek istiyorum. Öğrenme güçlüğünün belirtileri nelerdir? Aileler ya da öğretmenler hangi durumlarda şüphelenmelidirler?
Özel öğrenme güçlüğünde genel olarak ilkokul çağlarında, yani ilk okuma yazmaya başladıkları dönem kendini belli eder. Fakat daha erken dönemlerde de belirtileri bulunmaktadır. Özel öğrenme güçlüğü denildiğinde akla ilk önce disleksi gelir. Fakat disleksi bunun alt başlıklarından bir tanesidir. Yani özel öğrenme güçlüğü eşittir disleksi değildir.
Çeşitlerine bakalım. Birincisi okuma güçlüğü yaşadıkları özel öğrenme güçlüğüdür. Burada çocuklar okumakta zorlanırlar, kelime atlarlar, satır atlarlar, akıcı bir okumaları yoktur. Aynı zamanda okumalarında harf eklerler, hece eklerler, harf ekleyip hece çıkarırlar. Okuduğunu anlamada zorluk yaşarlar, okudukları metinlerde parça parça şeyler akıllarında kalır. İkincisi olarak yazma güçlüğü dediğimiz disgrafi alanı vardır. Bu alanda da yazmada yazı düzensizdir. Yani kelimedeki harflerin boşlukları, aynı zamanda kelime arası boşluklar düzensizdir. Dil bilgisi, imla kurallarına göre çok fazla yazma bulunmaz. Buralarda hatalar yapabilirler. Yine okumada olduğu gibi yazarken de harf hece eksiltebilirler ya da harf hece ekleyebilirler. Üçüncü alanımızda matematik güçlüğü çektikleri diskalkulidir. Bu alanda sayıları anlamakta, kavramakta zorluk yaşarlar. Rakamların yazımında yine ters ve yanlış yazımlar olabilir. Matematiksel işlemlerde işlem hataları yapabilirler ve aynı zamanda da belli rakamların işlemini yapmayı unutabilirler. Son olarak da bir problemi çözecekleri zaman problemde verilenin anlaşılması, problemin çözümünde neler yapılacağının planlanması zorlaşmaktadır. Ya da bir problemde iki farklı işlem yapacaksa işlem önceliğini seçmekte zorlanacaktır bu çocuklarımız. Genelde şöyle tamamlayayım. Bu üç durum, disleksi, disgrafi, diskalkuli ya ikisi birlikte ya üçü birlikte görülür. Aynı zamanda dikkat bozukluğu ve hiperaktivite de buna eşlik eder.
Peki hocam, diyelim böyle belirtileri gördü aile. Böyle bir durumda aileler neler yapabilirler?
Bu durumlarda aile öncelikle şuna dikkat etmeli. Özel öğrenme güçlüğü varsa, bununla ilgili bir tanı almışsa ya da şüpheleniyorlarsa özel öğrenme güçlüğünün ne olduğunu ya da alt başlıklardan hangisinden etkilenme oranının olduğuna buna dikkat etmelilerdir. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Özel öğrenme güçlüğü bir engel değil, farklı bir öğrenme biçimidir. Yani bunu engel olarak algılamamaları gerekmektedir. Bu durumda daha sakin, daha endişeye yer vermeden, tabii ki bu süreçleri yaşıyor velilerimiz ama daha çok ne yapabileceğine odaklanmaları gerekiyor. Bu hem zaman kaybını önler hem de çocuk bu endişeyi çok fazla ailelerden alıyor. Ailelerin tanıyı kabullenmeleri, bununla ilgili ne yapacaklarına yönelmeleri gerekiyor. Çocuklarımızın bir şey yapma ya da öğrenme süreleri hepsi birbirinden farklıdır. Çocukla bu alanda direkt akademik çalışmaya girip yaşıtlarının seviyesine çıkarabilmek bizim amacımız. Fakat bunu yaparken dikkat etmeleri gereken şey çocuğa o süreyi ve alanı vermektir.
Ve bunu yaparken de çocuğu etiketlememek gerekiyor. Ya da herhangi bir şekilde kendi istedikleri süre ya da planlamaya çocuk uymuyorsa, dediğim gibi bireysel bir süresi vardır. Bu süre içerisinde çocuk kaçınabilir. Yani yaşamakta güçlük çektiği bir şeyin içine biz çocuğu koyup sadece o alanda gelişsin diye o alanda tutarsak çocuk bundan kaçınacaktır. Yapmak istemeyebilir, erteleyebilir. Bu durumlarda tembellik ya da sorumsuzluk olarak etiketlememek lazım. Bu durumda yapılacak en güzel şeylerden birisi, birincisi uzman bir eğiticiden bilgi almak, rehberlik ya da psikolojik desteklerden aile ne yapabileceğiyle ilgili bir destek almalıdır. Bir de çocuk sürekli çaba göstermek zorunda, kendi yaşıtlarının seviyesini yakalayabilmek için. Bu anlamda sürekli diğerlerinden biraz daha çaba gösterebileceği için çocuğun kendi yapabileceği bir potansiyelini, başarı duygusunu hissedebileceği, daha rahat yapabileceği alanlarla da çocuğa bu alanı sağlayıp başarı duygusunun tattırılması. Yani sadece soruna ve onun çözümüne yönelik değil de yanında başarı duygusunu alabileceği etkinlikler ya da çalışmalar yapılabilir. Ailelere bir de şunu söylemek istiyorum. Ailelerinizin, öğrencilerinizin zaten okulda bir öğretmeni var. Destek aldığı yerde bir öğretmeni var. Aileler bu süreci aşmak için çocuklarının eğitimcisi olma rolüne kesinlikle girmemeleri gerekiyor. Ailelerin çocuklarıyla aileleri olarak ilgilenmeleri gerekiyor. Zaten okulda bir öğretmeni var, çalışıyor. Destek aldığı yerde öğretmeni var, çalışıyor. Bu konuda ne yapabilirsiniz? Eğitimcisiyle birlikte ilişki kurarak devam ettirebilirsiniz, destek alabilirsiniz. Sohbet etmek çok önemli. Çocuklarımız da sadece güçlük çektiği alanlardaki başarısının takibini yaparak bir sohbet ettiğimiz zaman çocuk sohbetten kaşınıyor. Özel öğrenme güçlüğü çocuklarımıza baktığımız zaman konuşmalarında parçalı, kısa kelimeler, devrik cümleler, anlatırken duraksamalar ya da konudan konuya atlamalar vardır. Yani bir çocuğun sohbet edebilmesi, sohbeti başlatabilmesi, devam ettirebilmesi çok önemlidir. Biz ailelerden bunu talep ediyoruz ki çocuklar olabildiğince kendini ifade etsinler. Biz sadece bunu ders alanıyla çocukla konuşma olarak sınırlandırırsak çocuk zaten kaçınacaktır. Çocukların günlük olarak güncel oynadıkları oyunlar nelerdir? Çocukların o günkü güncel konuştukları şeyler nelerdir? Biraz buralara yönelmek, çocuğun ilgisi dahilinde sohbet etmek gerekmektedir. Yani aileler sadece çocuklarıyla ailesi olarak ilgilensin, onları desteklesin, motive etsinler. Bu şekilde gerekirse de rehberlikten ya da uzman bir eğiticiden bilgi alabilirler.
Öğrenme güçlüğü sadece akademik bir konu değil tabii ki. Bu durumu yaşayan çocuklar duygusal alanda ne tür zorluklar yaşıyorlar?
Evet.
Akran ilişkileri nasıl etkileniyor bu durumda?
Şöyle akran ilişkileri bağlamında çok fazla zorluk yaşıyorlar. Yani şu anda özel eğitim gereksinimi duyan çocuklar arasında da normal gelişim yaşayan çocuklar arasında da en çok etkilenen grubumuz özel öğrenme güçlüğü grubumuzdur. Çocuklar kendilerini biraz daha dışarıda tutma, kendilerini yalnız hissetme. Çünkü gün içerisinde çok fazla utanma duyguları yaşıyorlar. Yani bir çocuğun yanındaki arkadaşından daha fazla silgiye ihtiyaç duyması, daha fazla silgiyle silmesi, yazarken birilerinin gerisinde kalması, sürekli bir yaşıtının geride kalması duygusunu hissettiği zaman onları olumsuz etkiliyor. Bu da akran ilişkilerine yansıyor. Utanma duyguları, stresleri, kaygıları, endişeleri artıyor. Eğer güçlü bir akran bağı kuramazsa özel öğrenme güçlüğü çocuklarımız, bu stres, endişe, var olduğu yaş grubuna aidiyet hissedememesi gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu da çocuğu yalnızlığı hisseder, stres ya da dışında kalmaya, sürekli izleyici rolünde olmasına sebep olabilir, içine kapanır. Eğer aktif bir çocuksa, pasif bir şekilde yaşamayacaksa bu davranış bozukluklarına neden olabilir. Ve aynı zamanda da akran öğrenimine kendini kapatabilir. Fakat diğer bir örnekte eğer akran iletişiminde güçlü bir akran bağı kurarsa bu çocuğumuz, arkadaşlarıyla yaşadığı ilişkide oyun oynayabilir, akran öğrenimi açar, stresi azalır, kaygısı azalır, kendini bulunduğu okul ortamında ya da mahalle ortamında güvende hisseder. Çocuklarımızın duygusal zekalarını etkileyen bu alanda akran öğrenimi açmış olur ve öğrenme sürecini hızlandırdığı için işte orada akademik başarı da peşinden gelmektedir. Burada bir de şuna değinmek istiyorum. Akran zorbalığı konusu var biliyorsunuz ki. Şu anda en fazla akran zorbalığına uğrayan öğrenci grubumuz özel öğrenme güçlükleridir. Burada şunun da tekrar altını çizeyim. Bu akran zorbalığı durumunu özel öğrenme güçlükleri çok fazla yaşıyor ama bu sadece özel öğrenme güçlüğü olarak maruz kalan çocuğun ya da annenin bir problemi değildir. Bu toplumsal bir problemdir. Bir çocuğa sınır koymanın, sınır çizmenin önemi burada çok büyük ortaya çıkmaktadır, önem arz etmektedir. Bir çocuk masayı, defteri, sırayı çizebilir evde ya da okulda. Burada sınır çizmeyip bu eşya boş ver, çocuğumdan önemli değil dediğimizde. Ya da çocuğumuz gidip bir arkadaşın eşyasına zarar verdiğinde, arkadaşlar arasında, çocuklar arasında olur böyle şeyler deyip yine es verdiğimizde. Üçüncü aşamada o çocuk başka bir çocuğa zorbalık uyguladığında fiziksel ya da sözlü, biz burada sınır koymaya başladığımızda artık buradan dönülmesi biraz zor oluyor. Çok fazla çaba istiyor. Ve dediğim gibi bu maruz kalan çocuğun ve ailenin sorunu değil sadece. Sınır koymayı her yaşta bu toplumsal olarak öğretmenler, aile olarak bizim görevimiz, bütün çocuklara bunu uygulamamız gerekmektedir.
Mehtap Hocam, son olarak özel öğrenme güçlüğü hakkında doğru bilinen yanlışları sizden duymak isteriz.
Tabii özel öğrenme güçlüğüyle ilgili şöyle bir yanlış anlaşılma var. Zeka geriliğiyle bir bağ kuruluyor. Fakat zeka geriliğiyle özel öğrenme güçlüğünün bir bağı yoktur. Normal veya normal üstüne zeka sahip insanlar bunu yaşayabilirler. Özel öğrenme güçlüğünü yaşayan insanların akademik olarak başarısız olabileceği düşünür. Bu da yanlış bir bilgidir. Akademik olarak gayet başarılı, iletişimde gayet başarılı olabilirler. Özel öğrenme güçlüğündeki çocukların genelde sol ellerinin kullanıldığıyla ilgili bir bağ kurulur. Bununla da ilgisi yoktur. Tamamıyla bedeninin bir tarafının dengesinin oturmasıyla alakalı. Bu sağ da olabilir, sol da olabilir. Sol elle alakası yoktur. Toplumda özel öğrenme güçlüğü nadir görülen bir şey değildir. Yaygınlaşmış ve seneden seneye sürekli tanılar artmaktadır. Aynı zamanda okuma eğitiminden önce teşhis koyulamaz gibi bir yanlış anlaşılma var, yanlış bilgi var. Yani okuma yazma eğitimine başlamadan da erken çocukluk döneminde bunların belirtilerini zaten daha önce konuştunuz Sıdıka Hocam'la. Bununla ilgili belirtileri zaten veriyor ve teşhis alabilir. Özel öğrenme güçlüğü sadece çocuklarda bulunmaz, yetişkinlerde de bulunmaktadır. Ve son olarak şöyle söylemek istiyorum, unutmayalım, özel öğrenme güçlüğü bir engel değil, farklı bir öğrenme biçimidir. Albert Einstein'a, Da Vinci'ye ya da Agatha Christie'ne bakarsak bunlar çok başarılı olmuş disleksi yaşayan insanlardır. Çocuklarımızın başarılı olma imkanları, alanları vardır. Yeter ki onlara etiketlemeden, onların başarılarını arttıracak, motive edecek şekilde destekleyelim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü yayınımızda özel öğrenme güçlüğü konusunu tüm detaylarıyla ele aldık.
Rica ederim.
Sadece akademik değil, duygusal ve sosyal boyutları da olan bu durumun doğru tanı ve destekle ne kadar sağlıklı bir şekilde yönetebileceğini de konuklarımızdan dinlemiş olduk. Unutmayalım, her çocuk öğrenebilir ama her çocuk aynı şekilde öğrenemez. Önemli olan onların ihtiyacını fark etmek ve sabırla yanlarında olmaktır diyoruz ve bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Sizlere çok teşekkür ederiz tekrardan kıymetli bilgileriniz için. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.